Sözü güzel söyleyelim, hem bir bedel söyleyelim. Ağlarım bu gece biz, darbı mezel eyleyelim. Güzellik başta taçtır, güzel kaş, göz ve saçtır. İnsan her şeye doyar ama güzel huya muhtaçtır.
En Ebu Hureyre radıyallahu anhü enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kâne yegûlü fî sücûdüh. Allahümme mağfir li zembi kullehu dikkehu ve evvelehu ve ahirehu ve alaniyetehu ve sirrehu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ediyordu. Allah'ım, sen benim günahlarımın büyüğünü küçüğünü, öncesini sonrasını, gizlisini saklısını hepsini bağışla.
Rabbena la tuahizna in nesina ev ehta'na. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih.
Ve'fu anna ve'fir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allah hiçbir kimseyi güç yetiremeyeceği bir şekilde yükümlü tutmaz. Herkesin kazandığı iyilik kendi lehine, işlediği fenalık da kendi aleyhinedir. Ya Rabbena, eğer unuttuk veya kasıtsız olarak yanlış yaptıysak bundan dolayı bizi sorumlu tutma. Ya Rabbena, bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ya Rabbena, takat getiremeyeceğimiz şeylerle bizi yükümlü tutma. Affet bizi, lütfen bağışla kusurlarımızı. Merhamet buyur bize. Sensin Mevlamız, yardımcımız. Kafir topluluklarına karşı sen yardım eyle bize. Amin.
El-Vahid bir ve tek olan.
El-Müntekim, zalimlerin cezasını veren, intikam alan.
Malikül mülk, mülkün, her varlığın sahibi.
El-Mucib, dua edenlerin dualarını kabul eden, isteklerini veren.